Şimdi B ne yapıyor?
Bot.
Ben YV yiyicim diyor. Çok güzel. Patlayıcı şeyden sekti. Ya SDR'cim bakma kafana, ben 30 saniyede yüklüyorum. Sen 5 saniyede yüklüyorsun. Attığım boşa gitmedi yani, merak etme.
Ben yükledim.
Ben de yükledim. Sana yarrağımı bir gösteririm.
Bu tarafa doğru gidiyorum.
Sivas Kangalı görmüş gibi kaçar. Buradan gözükmüyor bunlar ya. Ah be. E50 bana geliyor.
STRV'ye yardımcı olabilecek misin?
Yani o E50 niye o kadar?
Yukarıdan ateş ediyorlar bana. Şu aradan, şu çaprazdan ateş ediyorlar.
Tamam abi. Bir saniye.
Doldurdum. Vurdum.
Ben şu an boşum.
Tamam. Sana doğru geliyorum o zaman. Şeysin değil mi? Ben bunu öldürmedim. Ananı sikeyim FV.
Dur bekle. Çıkma.
Yukarıdan vurdular.
Bekle, 9 saniyem var. O FV'yi vuracağım.
Botlandım. Sana geliyor STRV. Hadi be. Iskaladım.
Vurdu mu seni?
Vurdu vurdu boş. Çok temiz nişan al. Kafasının arkasından vur. Ya da götünden bir yerinden vur. Çok temiz nişan al ama. Önce çarp biraz. Çarp önce.
Yok, fullden çekeceğim onu.
Abi çarpmazsan fullden çekmeyebilir. Tam da bundan bahsettim. Vurursa çünkü şey yapar. Çok vurabilir. Yukarıdan bakıyor çünkü sana.
Bak çok vurdu. <laughs>
Oğlum namlunda kaldı. Farkında değil misin?
Ne yapacaksın şimdi? He?
STRV sana bakıyor. Diğer tarafa bakıyor artık. Güzel. Yakması şansı oldu ya. Yakması çok büyük.
Yandın mı sen?
Yandım tabii oğlum. Fullden çekemedi herif beni.
Ben görmedim.
Yana yana öldüm ben. Söndürücü yok ya.
Ben görmedim.
Yana yana öldüm. O zevkini izledi orospu çocuğu şey yaptı yani. Piknik yaptı bana. Çık çık vur çık vur.
<laughs>
STB boşta.
Boştayım, boştayım.
Kaçırma onu. Götünden vur. Kaçırma. Gideceği yere aynen öyle işte. <laughs> 6 kilim var oğlum.
Ya.
O yüzden dedim.
Oha, ADR 6 kilo aldım ben.
Onu diyorum oğlum, manyak mısın sen? O yüzden koş al dedim. Dön KP şey VK şey
K91. IS-7 geliyor.
K91 de IS-7 şeyi öldürecek, mouse öldürecek. Sen kafanı çevirme. Tamam, IS-7 sana değil arkandan dolaşmaya geliyor. K91 öncelikli. Güzel. Şimdi dön, dön abi. Dön abi. Tam şuraya.
Döneceğim döneceğim.
Tam şuraya. Tam şuraya.
Öyle yapacağım ya.
Şimdi yavaş yavaş geri çık abi. Geri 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 geri. Her iki tarafa da açı.
Dur, 13 saniyem var.
Önemli değil. Her iki tarafa da açı vereceksin. O yüzden dedim dön diye. Heh. Şimdi şey yapamaz. Gel bakayım.
Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Seni hınzır seni.
Abi net nişan al.
Hadi be.
Onu da vuramadım. Çarpmasın. Hadi be.
Ya.
8 kilo olacak. <laughs> Yaz bunu. Yaz bunu.
Abi 8500 vurdum ya.
Bunu yaz.